Hepiniz Fethiye Çalış Yörük Çadırı'ndaki yarenimize hoş geldiniz. Bizlerin eli helal karda, gözü hakiki yardadır. Atamızdan ötemizden gelen kültürümüzü yaşatmamız sevdadır bizim için. Sazımız, sipsimiz, curamız, bağlamamız, kavalımız, kemanımız, kemençemizi bugün çalacağız. Önünde kıvrak zeybek, ağır zeybek, teke zortlatması oynayacağız. Sazı sözü dinlerken adam gibi dinleyeceğiz, adam gibi oturup adam gibi kalkacağız. Çünkü yörüklük adamlıktır, yiğitliktir, mertliktir. Şimdi serbest diyelim, sazlarımız saz çalmaya başlasın.
Omar dayının katırı, neyi sarsan götürür.
Şimdi Yörüklerin zaman zaman bir araya gelip, türküler söyleyip oyun oynadıkları, eğlendikleri bir yaren meclisindeyiz. Yaren geleneği, Anadolu'daki ahilik kültürünün buradaki Türk boylarında devam eden bir yansıması. Dostluk, arkadaşlık teşkilatı olarak tanımlanan yaren geleneği, kıyafetleri ve eğlenceleriyle yıllardan beri Fethiye yöresine hakim olmuş. Farklı siyasi görüşten olsalar da bütün Yörükler bu yaren çadırında yan yana geliyor, türkü söylüyor, atalarının kültürünü yaşıyor, yaşatıyor. Yaren teşkilatı yaklaşık yirmi beş otuz kişiden oluşur ve ergenlik çağına gelmiş gençlerden ihtiyarlara kadar her yaştan erkekleri bir araya getirir. Yaşlarına göre büyük yaren, orta yaren, küçük yaren gibi gruplara ayrılan yarenler mecliste buna göre otururlar. Yarene girecek kişinin sadece kendisi değil, ailesinin de dürüst, yiğit ve ahlaklı olarak tanınması esastır. Yaren meclisine girecek kişi bir yaren tarafından teklif edilir ve kefil olunur.
Bizim De yaylalarımız alakarlıdır. Acaba arkadaşlar da bizim gibi yar elinden bezmiş var mıdır?
Büyük Yarenbaşı Ramazan Kıvrak'la Fethiye Muhtarlar Derneği Başkanı Hüsnü Çalış, Yayla Yollarında oyununu oynuyor. Bu oyuna teke zortlatması ismi de veriliyor. Bir yandan havalarda süzülen ve avını gözleyen kartal simgelenirken, diğer yandan bir tekenin kayalar, tepeler üzerinde sekmesi canlandırılıyor. Teşkilat içinde çeşitli görevler ve makamlar bulunur. Yarenin en yaşlısı, gelenekleri, kuralları en iyi bilen köşe ihtiyarıdır. Yaren teşkilatını ve yönetenleri gözlemler ve gerektiğinde müdahale eder. Yaren teşkilatının yöneticisi Büyük Yarenbaşı'dır. Yaşı, bilgisi ve kültürüyle tanınan, adaletli, sözü geçen biridir. Küçük Yarenbaşı ise zeki, çevik, pratik ve hizmetleri organize eden kişidir.
Oynayanlar Aydın Taşkın ve Yörük Ovaları yapımcısı Ramazan Kıvrak.
Omar dayımın katırı, neyi sarsan götürür. Omar dayımın katırı, neyi sarsan götürür. Ne laflar duydum ben senin yüzden ötürü. Ne laflar duydum ben senin yüzden ötürü. Oldu mu güzelim oldu mu, laf yerini buldu mu? Bize kara bakanlar Allah'ından buldu mu?
Derneğimizi iki bin on yılında kurduk. İki senedir İzmir'de Buca Gölet alanında şölen yapmaktayız. İnşallah bundan sonra daha da büyüterek yapacağız. Çeşit Antalya'da, Adana'da, Muğla'da çeşitli etkinliklere katılıyoruz. Dernekler olarak birbirimize destek vermeye, kültürümüzü yansıtmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar bundan sonra da devam edeceğiz.
Boncuklu nardı çocuklu gelin. Kuyu dibi taşlı olur, öksüz gözü yaşlı olur. Ana baba var ama yar kokusu başka olur.
Yörükler geleneklerini gelecek kuşaklara aktarmak için yaylada buluştu. Muğla'daki Yılanlı Yaylası'nda düzenlenen Yörük Şenliği'ne yurdun dört bir yanından binlerce konuk katıldı.
Muğla'ya otuz kilometre uzaklıktaki Yılanlı Yaylası dördüncü kez Yörük Şenliği'ne ev sahipliği yaptı.
Ecdadımızın gelmişini, geçmişini, giyimini, kuşamını, yaşam biçimini yeni nesile burada ondan sonra aktarmaya, anlatmaya çalıştık. Ee, ve güzel bir katılım oldu.
Binlerce kişinin katılımıyla gerçekleşen şenlik geç saatlere kadar sürdü.
Önde çiğni tüfekli keskin nişancı bir yiğit öncülük eder kervana. Ardından denkler sarılmış katırlar, yükler bağlanmış develer gelir. Gelinlik kızlar, kundakta çocuklar hepsi göç yolundadır. Öküzler, inekler ayaklanmıştır. Eli değnekli, sırtı kıl abalı, kepenekli çobanlar, koyun keçi sürülerini toplar getirir arkadan. Bu bir yörük göçüdür, yörük kültürüdür.
Löngür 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 eşir gelir de kara develerin of of. Şanları of şanları. Al topu da vurup gider de kırmızı kilimin of of.
Yörükler Diyarı Fethiye'deyiz bugün. Burası yörük kültürünün yaşatıldığı bir yörük çadırı.
Of yenleri. Ardışlı gediden aşıp gider de göçün of of.
Geleneksel kıyafetleriyle toplanmış yörükler bir yaren eğlencesi yapıyor. Bu eğlenceye geçmeden önce biraz yörüklerden bahsedelim sizlere.
Genellikle kara keçeli Türk boyları yerleşmiş Fethiye yöresine. Çalış plajının hemen kıyısındaki bu mekan, Yörüklerin günlük hayatına ait eski eşyaların bir araya getirildiği özel bir sergi. Adeta bir etnografya müzesi gibi. Yörük kültürüne ait ne varsa burada toplanmış. Yemek yapmakta kullanılan mutfak eşyaları, bakır kaplar ve kacaklar, sürahiler. Mankenin hemen önünde daha yakın zamana kadar kullanılan sütleri yağından ayıran bir makine duruyor. Arkası yörük kilimleriyle kaplanmış bölümde beşikteki çocuğunu uyutmaya çalışan bir yörük kadını simgelenmiş. Boynunda kuru karanfil tohumlarından yapılmış doğal bir kolye dikkat çekiyor. Burası ise bu yörük sergisinin sahibi İsmail Uzunoğlu'nun atalarına ait hatıraların bulunduğu bir köşe. Duvarda dedeleri Güğlü Mehmet Efe ile Sarı Kerimoğlu Efe'nin siyah beyaz fotoğrafları asılmış. Onlardan kalan silahlar, sazlar ve kaval da burada sergileniyor.
Bu Yörük Müzesi'ni yirmi yılı geçkin süredir ülkemizin, yöremizin değişik köylerinden derledim, toparladım. Bir de kendi atamdan kalma malzemeleri burada bir müze haline dönüştürdüm. Tabii bir yörüklük sevdası, atalarımız yörük olduğu için bu sevdayı da gelecek nesile yaşatmak için burada böyle bir müze oluşturduk. Yörük kültürümüzü, Türklüğün özü olan yörük kültürümüzü yaşatmaya çalıştık. Ee, şimdi burada e, dedelerim var. İşte e, bu annemin babası Güğlü Mehmet Efe, e, şurada sol tarafta. E, bu Güğbeli'nde, Atar'ın yaylasında orada e, çadırları, yurtları, koyunları, keçileri, atları e, bu şekilde bir yörüklük yaşamış. Ve ondan sonra işte e, o civarda sevilen e, Antalya Elmalı yöresinde işte e, Güğlü Mehmet Efe. Böyle bir e, atamızın şeylerini burada yaşatmaya e, çalıştım. Bu Fethiye e, Çalış plajında. Burada bir yörük çadırları kurarak, bir yörük müzesi kurarak e, gelecek nesile yaşatmaya çalışıyoruz.
Yörük çadırı ve sergisinin kurucusu İsmail Bey, çok iyi bir saz ve söz ustası olduğu kadar çok iyi de zeybek oynuyor. Yağmurlu ve fırtınalı bir günde çekimler yapmamıza rağmen kıl çadırların içine bir damla bile yağmur sızmıyor. Yağmur veya kar yağdığında çadırın örüldüğü keçi kıllarının genleştiği ve gözeneklerin kapanarak yağmurun ve soğuğun içeri girmesini engellediği belirtiliyor. Yörüklerin dokumalarında yünün önemli bir yeri var. Yünlerin işlenmesi için ağaçtan yapılan aletler yörük sergisinde bir araya toplanmış. Koyun ve keçilerden kırkılan yünler didilip yani kabartılıp ayıklandıktan sonra ellerde eğrilir. Yörüklerin ifadesiyle süğüm süğüm uzatılan yün tengereğin çenekleri arasına sarılır ve yumak haline getirilir. Yün eğirmek ustalık ister. Acemi birinin eğirdiği yün düzgün olmaz ve dokunurken sık sık kopar. Bitki kökleriyle doğal olarak boyanan yünlerden rengarenk kilimler ve halılar dokunur. Fethiye yakınında bulunan Elderek köyünde dokunan yörük kilimleri ve halıları varlığını sürdürmek için büyük bir mücadele veriyor. Çalış plajı kıyısındaki yörük çadırı içerisinde eski kilimlerden yolluklara, çullara ve yörüklerin geçmişte kullandıkları bazı modern eşyalara ve pilli radyolara kadar daha pek çok hatıra var. Yoğurt yapılan, çökelek, tarhana kaynatılan bakır tencereler, ayranlar konulan sular taşınan testiler ve peynir basılan çanaklar. Hemen hepsi göçte veya yerleşik hayatta bir şekilde kullanılmış eşyalar. Genç efelerin giydikleri kıyafetler, cepkenler, genç kızların giydiği gelinlikler, dastarlar, kaneviçeli, kenarları tığ örgülü yastıklar. Bu eski eşyaların her biri bilmediğimiz hatıralar ve hikayeler saklıyor. Türklerin göçte, yaylada, zor şartlar altında da olsa ne kadar çalışkan, ne kadar hayat dolu bir toplum olduğunu belgeliyor. Yörüklerin hayatında sazın, sözün çok özel bir yeri var. Çadırda, göçte, harmanda, yaylada, sazlar, kavallar ve birçoğumuzun bilmediği yörük çalgılarıyla türküler söylenir, sürüler güdülür. Yörüklerin gork kabağı dedikleri çalgı da bunlardan biri.
Yörük Türkmen kültürü yaşatılmaya çalışıyor, çalışılıyor sevgili izleyenler. Muğla'nın Seydikemer ilçesinde yoğun katılımla düzenlenen şenlik renkli görüntülere sahne oldu.
Eğer içimizde bekar yörükler varsa onların da
Bilecik, Manisa, İzmir ve Antalya'dan gelip Muğla'da buluştular.
Toros eteklerinde yaşayan yörüklerimizin, yurdumuzun her tarafında yaşayan yörüklerimizin bugün bir araya gelmesiyle bu gelenek göreneklerimizi, örf adetlerimizi çocuklarımıza, torunlarımıza aktarmak için biz bunu düzenledik.
Seydikemer ilçesinde düzenlenen geleneksel Yörük Türkmen şenliğine ilgi yoğun oldu.
İnternet olsun veya herhangi bir davetle biz bütün Türkiye'nin her yerine bu şenlikleri takip ediyoruz.
Şenlikte Yörük Türkmen geleneğinden örnekler canlandırıldı. Kız isteme geleneği tüm detaylarıyla gelecek kuşaklara aktarıldı.
Almadan gelini göstermiyoruz.
Gelini aldık. Gelini aldığımız e, ailede amcamın kızı. Aile. Onun kızını aldım kendime. Onun babasından çadırından getirdim kendi çadırıma.
Gelin göçün sembolü olan deve üzerinde taşındı.
Yörük geleneğine göre deveyle göç, at üzerinde gelin alma. Çuvallara gelinin çeyizleri çuvalla taşındı, deveyle taşındı. Yani eski geleneğimizi yaşatmaktır buradaki gayemiz.
Kışı Ege ve Akdeniz sahillerinde geçiren Yörüklerin yüzyıllardır sürdürdükleri gelenek yeniden canlandırıldı. Muğla'da yüzlerce Yörük hayvanlarıyla beraber Boğalar Yaylası'na göç etti ve ortaya renkli görüntüler çıktı.
Kadını erkeği, genci yaşlısı. Develeri katıp önlerine, sürülerin ardı sıra yol alır. Torosların eteklerinden başlayan bu göç günler sürer ve sonunda serin bir yaylada sona erer. Kışı Ege ve Akdeniz sahillerinde geçiren Yörüklerin yüzyıllardır sürdürdükleri gelenek yeniden canlandırıldı.
Şöyle söyleyeyim, binlerce yılmış, yıldır süren bir hayat tarzının, bu hayat tarzı içinde oluşmuş kültürün, geleneğin artık bugün sembolik anlamda yeniden canlandırılmasına ilişkin bir şenlik.
Muğla'da yaşayan Yörükler, atalarından kendilerine miras kalan kültürlerini yaşatmak için bu yıl bir kez daha o büyük göçü temsili olarak yaşadı. Yanlarına aldıkları atları, develeri, koyunları ve keçileriyle ovalardan yaylalara doğru yola çıkan Yörükler yine büyük ilgi gördü. Temsili göç sırasında Yörük düğünü de canlandırıldı.
Yörük şenliğine Türkiye'nin farklı kentlerinden yaklaşık otuz bin kişi katıldı.
Hacı Hasanoğulları derler. Dedeler bizim işte böyle devam ettirmiş. Hala devam ettiriyoruz biz bu göçü.
Yaylaya kurulan kıl çadırlarda yörükler, çarık ve çömlek yapımı gibi geleneksel zanaatlarını da sergiledi.
Omar dayımın katırı, neyi sarsan götürü. Omar dayımın katırı, neyi sarsan götürü. Ne laflar duydum ben senin yüzden ötürü. Ne laflar duydum ben senin yüzden ötürü. Oldu mu güzelim oldu mu, laf yerini buldu mu? Bize kara bakanlar Allah'ından buldu mu? Oldu mu güzelim oldu mu, söz yerini buldu mu? Bize kötü diyenler Allah'ından buldu mu? Yayla yolu meşeli, dibi mor menevşeli. Yayla yolu meşeli, dibi mor menevşeli. Karşıda kızlar duruyor, elleri ayran şişeli. Karşıda kızlar bakıyor, elleri ayran şişeli. Oldu mu güzelim oldu mu, laf yerini buldu mu? Bize kara bakanlar Allah'ından buldu mu? Oldu mu güzelim oldu mu, söz yerini buldu mu? Bize kötü diyenler Allah'ından buldu mu?
Bahçalarda balerik, dallarını eğerik. Bahçalarda balerik, dallarını eğerik. Bize yaylalı derler, güzelliği severiz. Bize yaylalı derler, güzelleri severiz. Oldu mu güzelim oldu mu, laf gediği buldu mu? Bize kara bakanlar Allah'ından buldu mu? Oldu mu güzelim oldu mu, söz yerini buldu mu? Bize kötü diyenler Allah'ından buldu mu?